Evet Sayın Başkan, şoför esnafının TÜVTÜRK'le alakalı sıkıntısı var. Bu sıkıntı araçlarını, ticari araçlarını muayene ettiremiyorlarmış. Bu şikayetleri geldi. Bu konu hakkında bir görüşme sağladınız mı? Bu sıkıntı giderilecek mi? Ne söylersiniz bu konuda?
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum bu konuya eğildiğiniz için. Biz de müzdaribiz bu konuda. Biz gerekli görüşmeleri yaptık. TÜVTÜRK müdürüyle gerekli görüşmeleri yaptık. Maalesef onlar da çok zor durumdalar. Geçmiş tarihlerde ertelenen muayeneler hep bir araya geldi, birikti. Hem personel yetersizliği hem de araçların yoğunluğundan dolayı randevu veremediklerini söylüyorlar. Bu konuda bu konuyu nasıl aşacağımızla alakalı istişareler yaptık. Gerekli girişimleri TÜVTÜRK Müdürümüz Yasin Bey de yapıyor şu anda. Maalesef bu pandemiden dolayı en çok etkilenen ticari araçlarımız oldu. Özellikle minibüsçü esnafımız. Kamyoncu esnafımız çalışsa da çok randımanlı çalışamadı işin özü. Ama şu anda muayene ile alakalı sıra almakta çok güçlük çekiyorlar. 15-20 gün sıra alamadıkları takdirde iş yapamayacaklar, yola gidemeyecekler. O anlamda büyük bir özveriyle TÜVTÜRK'te şu anda çalışıyorlar. Biz gerekli görüşmeleri yaptık. İnşallah ileriki tarihlerde bu sorunları aşmak için gayret edeceğiz.
Diğer illerde belediyeler şoför esnafına yardım, nakdi yardımda bulunuyor. Siz böyle bir girişim oldu mu ya da belediye size böyle bir bilgi verdi mi? Bu konuda bir görüşme oldu mu? Ne söylersiniz bu konuda?
O konularla alakalı belediyemizde hiçbir görüşme yapmadık şu ana kadar. Bekliyoruz. Hangi il ne kadar verecek, ne zaman verecek? Bu birkaç büyük şehir böyle bir nakdi yardımda bulundu. Özellikle Antep Büyükşehir Belediyesi. Şimdi biz de belediye başkanımızla bu konuları görüşeceğiz. İmkanlar dahilinde ne varsa yapmaya çalışacağız. İnşallah bu konuyu da belediye başkanımızla çözmeye çalışacağız.
Bir de başkan, malumunuz taksici esnafının da bir ayrı derdi var. Yani bu konuda ne gibi görüşmeler yaptınız?
Taksici esnaflarımıza tabii pandemiden dolayı işleri %50 falan düştü.
Düştü.
O konuyla alakalı da şu anda çok yapılacak bir şey yok işin özeti. Ama çözüm noktasında gidilecek, konuşulacak yerlerle her zaman konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz. Zamanı geldiğinde konuşacağız. Şu an için çok şeylerin zamanı gelmedi. Zamanı geldiğinde gerekli mercilerle her türlü konuşmayı, görüşmeyi yapacağız. Müşteri olsunlar.